Merhaba, ANIMIST İstanbul Animasyon Platformu Proje Koordinatörü Profesör Doktor Nazlı Eda Noyan ben. Aynı zamanda Bahçeşehir Üniversitesi Çizgi Film ve Animasyon Bölümü Başkanıyım. Bugün sizlere portfolyonun ne olduğunu açıklamaya çalışacağım. Portfolyo sizsiniz. Portfolyo sanatçı kimliğinizle ya da tasarımcı kimliğinizle sizsiniz. Portfolyo sizin sesiniz, sizin parmak iziniz. Birazcık daha detaya inersek, portfolyo sizin çalışmalarınızın, kreatif çalışmalarınızın bir derlemesi, bir toparlanmış hali. Peki bunları biz neye göre derleyeceğiz, neye göre toparlayacağız? Portfolyo aslında organik bir yapı. Nereye başvuruyorsanız, bu portfolyo ne için yapılıyorsa portfolyonuzu ona göre tasarlamalısınız. Şimdi ANIMIST İstanbul Animasyon Platformu özelinde animasyonu, görsel efekti, senaryo yazımını, yapımcılığı vesaireyi ele alan, bunun eğitimini veren, buradan bir üretim çıktısı amaçlayan platformumuza portfolyo yollayacaksanız, burada eğitim alacağınız, eğitim almayı hedeflediğiniz meslek alanlarına dair bir portfolyo oluşturmanızı rica ediyoruz. Portfolyoda en önemli noktalar nelerdir? Portfolyo öncelikle özgün olmalı, size ait olmalı. Sizin sesiniz olmalı, sizi yansıtmalı. Dolayısıyla portfolyonun içine koyduğunuz şeyleri nereye başvuruyorsanız, hangi amaçla bu portfolyoyu hazırlıyorsanız o amaç için en özgün işlerinizle sizi en farklı, en ayırt edici özelliklerinizle ifade edecek bir seçkiyle sunmalısınız. Sizi ayırt edecek şeyler ne olabilir? Mesela arkamda gördüğünüz fonla üzerimde gördüğünüz bluzun arasında müthiş bir benzerlik var. Bu benzerlik nedeniyle beni çok da ayırt edemeyebilirsiniz arka plandan. Ama can alıcı bir detay portfolyonuzu çok farklı noktalara getirebilir ve görünür kılabilir. Burada neyi ön plana çıkarmak istediğiniz sizin kararınız ve çok önemli bir karar. Örneğin animasyon senaryosu eğitim programımıza başvurmayı düşünüyorsunuz ve sizden bir portfolyo istiyoruz. Bu portfolyoda neler olabilir? Başvurduğunuz kategori yazmak üzerine bir kategori olduğu için, yazmak üzerine bir eğitim olduğu için sizin daha önce yapmış olduğunuz çalışmalar, metin çalışmaları burada ayırt edici bir özellik olacak. Dolayısıyla portfolyonuzda yazmış olduğunuz şiirler, öyküler, senaryo çalışmaları, denemeler yer alabilir. Programımıza başvuruda portfolyo detayları için web sitemizi incelemenizi özellikle rica ediyoruz.
Her kategorinin kendine özel, e, bazı detayları var. Ve bu detayları inceleyerek kararlarınızı öyle vermeniz gerekir. Örneğin karakter tasarımı kategorisine başvuruyorsanız, karakter tasarımı modülüne başvuruyorsanız, karakter tasarımı ile ilgili yaptığınız çizimleri, desenleri portfolyonuzda ön plana çıkartabilirsiniz. Portfolyolarda çeşitlilik çok önemlidir. Ne kadar risk aldınız, konfor alanınızdan ne kadar çıktınız, ne kadar denemeler gerçekleştirdiniz, emeğinizi, bugüne kadar bu alana verdiğiniz emeği nasıl görünür kılabilirsiniz? Bunları düşünmeniz gerekir. Sadece anatomik desenlerin olduğu bir portfolyo sizi kısıtlı bir çerçevede ifade edebilecekken bu bölümün yanına bir de karalamalarınızı eklemeniz, eskiz defterinizden sayfaları koymanız çok anlamlı olabilir. Portfolyolarda analog ya da dijital ayrımı yapmamakla birlikte yine dijital ve analoğu harmanlayan portfolyoların sizin nasıl farklı mecralarda, nasıl farklı malzemelerle çalıştığınızı göster- göstermesi açısından önemli olduğunu düşünüyoruz. Desen kursları çok kıymetli. Sizi aktif, dinamik tutan, sizin gibi düşünen, sizin gibi hedefleri olan insanlarla buluşturmaları açısından önemli. Ancak sadece desen kurslarından gelen portfolyolarda bir dil benzerliği ya da size ayırt edici özelliklerin eksikliğini hissedebiliyoruz. Dolayısıyla bu kurslarda yaptığınız çalışmalara portfolyonuzda mutlaka yer verin. Ancak portfolyonuz sadece bunlardan lütfen oluşmasın. Bunun yanı sıra karalamalarınızın olduğu eskiz defterleri, farklı mecralarda farklı malzemelerle çalışmalar, misal hamurdan yaptığınız karakterler, ipliklerden yaptığınız örme bebekler, ufak animasyonlar, gifler, sulu boya resimleriniz, kara kalem, pastel çalışmalarınız, dijital programlar kullanarak gerçekleştirdiğiniz desenler. Bütün bunlar portfolyonuzda yer alabilir. Burada önemli olan portfolyonuzda kategorilerin ya da sınıflandırmaların net şekilde görülmesi ve belki de bazı bilgilerin portfolyonun içine konulmasıdır. Örneğin tarih. Bu çalışmayı ne zaman yaptınız? Nasıl bir ilerleme gösterdiniz? Portreleri, farklı, e, mecralarda yaptığınız portreleri dijital ya da analog olarak ayırabilirsiniz ya da pastel ya da yağlı boya olarak ayırabilirsiniz. Portreler dışında peyzaj çalışmaları, Ya da kostüm desenleri, kostüm, e, tasarımları gibi kategoriler oluşturabilirsiniz. Kategorilerinizi malzeme, e, ya da konu olarak ayırt edebilirsiniz. Portfolyo en başta da söylediğim gibi aslında organik bir yapı. Dolayısıyla portfolyonuzun sürekli değişir ve gelişir bir şey olduğunu asla aklınızdan çıkarmayın. Bir portfolyo yaptım ve burada bitti gibi bir anlayış doğru değil. Ya da bize verdiğiniz portfolyoyu başka bir işe vermek yerine bu portfolyonun üzerine ne katabilirim, bu portfolyoda nasıl değişikliklere gidebilirim, bu portfolyoyu vereceğim yer ne istiyor diye düşünmeniz gerekir. Portfolyo basılı olabileceği gibi dijital de olabilir. Hatta bazı web siteleri ya da sosyal medya platformlarını portfolyo amaçlı da değerlendirebilirsiniz. Örneğin Instagram, Vimeo, YouTube, Behance, ArtStation gibi siteler ya da platformlar portfolyonuzu kronolojik olarak da derlediği için, e, değerlendirme yapacak insanlar için aslında eşsiz bir kaynak olabilirler. Bu siteleri ve sosyal medya platformlarını da zihninizin bir kenarında bulundurun ve değerlendirin. Portfolyonuzda olmazsa olmaz şeylerden biri de isminizdir. Ne yazık ki portfolyosuna isim koymayı unutan çok fazla adayımız oluyor. Bugüne kadar bunları çok gördük. Dolayısıyla lütfen portfolyonuza isminizi koyun. Hatta iletişim bilgilerinize de yer verin. Hatta az evvel bahsettiğim sosyal medya hesapları ya da internet sitelerindeki profillerinizin bilgilerini de buraya eklemeyi unutmayın. Ve pek tabii her tasarım ve sanat projesinin başında olması gerektiği gibi öncelikle portfolyoyu bir araştırın. Sanatçıların, tasarımcıların özellikle, e, sevdiğiniz, takip ettiğiniz, hayranlık duyduğunuz işleri yapan insanların portfolyolarına bir göz atın. Buradan alacağınız bilgilerle ve ilhamla portfolyonuzu oluşturabilirsiniz. Hepinize portfolyolarınızı hazırlarken başarılar dileriz. Eğer bir sorunuz olursa lütfen bize e-mail atmaktan ya da bize ulaşmaktan çekinmeyin. Animist'te görüşmek üzere.